Esselamu Aleyküm. Sık sorulan Ramazan sorularından biri. Hocam ben oruç tutamıyorum. Dolayısıyla benim teravih namazı kılmam gerekir mi diye. Değerli kardeşlerim, teravih namazı bağımsız, oruç da bağımsız bir ibadettir. Evet, her ne kadar vakit itibariyle Ramazan'a rastlamışlarsa da biri diğerini etkileyen bir ibadet değildir. Dolayısıyla teravih namazını kılmak için illa oruç tutmanız gerekmiyor. Yani oruç tutmayan ve tutamayan kardeşlerimiz dahi muhakkak teravih namazlarını kılmaya özen göstersinler. Bir de ayrıyeten şöyle bir soru oluyor. Hocam ben teravih namazlarından birini kaçırdım. İşte diyorlar ki şey teravihten birine bile gidemezsen artık diğerlerine e, gitsen de faydası yok çünkü bozuldu diye. Hayır kardeşim, böyle bir sözün aslı yoktur. Yapabildiğiniz kadar sevap alırsınız. Yapamadığınız derecede de sevaptan mahrum kalırsınız. Ama günaha dahi girmezsiniz. Dolayısıyla aralıklı bile olursa, şayet kaçırdığınız teravih namazları dahi olursa muhakkak kılmaya ve düzenli olarak devam etmeye gayret edin. Allahu Teala kabul eylesin inşallah. Ve selamu aleyküm ve rahmetullah.